Gliserin ve suyla bu ölü saçlarımızı canlandıracağız. Ben yıllardır saçımı boyuyorum ve gördüğünüz gibi o kadar nemsiz ki benim saç uçlarım. Her şeyi denedim, her yağı, her bakımı. TikTok bana dedi ki bunu yap, onu yapıyoruz. Bunun için normal basic her yerde bulabilirsiniz gliserini. Bir tane gliserin alıyoruz. Ben bunu gratisten aldım. Bir de şöyle bir saçımızı sıkmak için sprey. Ben bir bitmiş Dalin şişemi kullanacağım. Ve de suyumuz olacak. Bu karışımımızı ben gördüğüm üzere ya 1'de 4 ya da 1'de 5 oranında yapıyoruz. Yani yemek kaşığı bu arada. Ben şimdi bir yemek kaşığı koyacağım. Akmıyor. Aktı mı? Şöyle. Oo, ne kadar çıkarsa o kadar şu an koymaya karar verdim. 2 3, 4, 5. Bir de 6 çıktı diyelim. Hadi 6 olsun. Bundan 6 kaşık gliserin çıktı. Yani 6 çarpı 4 benim kullanacağım oranla. 24 tane de ben 24 kaşık yani su koyacağım bunun üzerine. Bir kaşık su ekledim. Böyle değişik bir hal aldı bu arada. Gliserin yapısı o kadar değişik. Baksanıza böyle pütür pütür oldu su. 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. İyice çalkalayalım. Şöyle bir bulantılı su gibi oldu.
Ben bunu şimdi duşlardan sonra düzenli olarak kullanacağım. Bakalım etkisi olacak mı? Size haberdar ederim. Öptüm.